Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, kıymetli belediye başkanlarımız, İl Müdürüm, kıymetli Ziraat Odası Başkanlarımız, çok kıymetli çiftçi kardeşlerimiz, bakanlığım ve şahsım adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinizin fuara hoş geldiniz diyorum. Tabii biz daha önceden de bu fuarları yaptığımız için, katıldığımız için benim için ayrı bir anlam ifade ediyor. Bugün on beşincisi ama bizim için en önemli olanlardan bir tanesi de Türk Dünyası ve Akraba Toplulukları Fuarı olmasıydı. Gerçekten Türk dünyasından katılan birçok insanımız da bir araya gelme, hasbihal edebilme, sorunlarımızı konuşabilme noktasında bizim için senede bir defa dahi olsa büyük bir fırsattı bu fuar. Bu fuarı yaptığımızdan bugüne tanıştığımız birçok Türkiye Cumhuriyetler başta olmak üzere gönül coğrafyamızdaki insanlarımız da görevimiz gereği Ankara'ya gittikten sonra da temaslarımızı sürdürdük. Bu kardeşlerimiz de Ar-Ge konusunda TAGEM'in, Tarım Bakanlığı'nın tüm çalışmalarını Türk dünyasına taşıyarak, gönül coğrafyamızdaki ülkelere taşıyarak birlikteliğimizi inşallah her geçen gün artırmaktayız. Tabii TAGEM nedir? Bazıları bunu ilk defa duyuyor olabilir. Ben kısaca TAGEM'den de bahsetmek istiyorum. TAGEM, Tarım Bakanlığı'nın ve Türkiye'deki tarımsal Ar-Ge'nin en önemli ve en güçlü kurumudur. TAGEM'e bağlı kırk sekiz Araştırma Enstitüsü, yirmi yedi İleri Ar-Ge Enstitüsü, yüz yirmi sekiz laboratuvarı ve yılda yaklaşık bin beş yüz civarında proje yürüten iki bin üç yüz tane teknik elemanı ve altı bin beş yüz tane çalışanıyla her geçen gün büyüyen bir Ar-Ge kuruluşudur. Peki TAGEM ne yapar? TAGEM aslında tarımla ilgili her konuda Ar-Ge yapmakta. Bunlardan birkaç tane örnek vererek sözü fazla uzatmayacağım. TAGEM, üniversitelerimiz başta olmak üzere, TÜBİTAK başta olmak üzere ve özel sektör başta olmak üzere birçok projeye imza atmış, atmakta ve atmıştır. Biraz sonra elektrikli traktörü göreceksiniz. Biraz sonra e, mobil sağımcıyı göreceksiniz. Bunlar ilk defa bir fuarda sergileniyor. O da Kayseri Tarım Fuarı'dır. Ayrıca Türkiye'de çok gündeme gelmeyen ama kendi yumurtacı tavuğumuz, etçi tavuğumuz olan ve dünyada Amerika'dan başka ilk defa bizim geliştirdiğimiz çeşitleri olan bu çeşitlere de TAGEM olarak imza attık. İnşallah önümüzdeki günlerde de gerek ihracat gerekse yurt dışı pazarlarda da bu ürünleri göreceksiniz.
Ayrıca tohum konusunda çok eleştirildiğimiz konulardan bir tanesidir. Ama doğrusunu söylemek gerekirse tohum konusunda şu anda bir milyon yüz elli bin ton civarında üretime sahibiz ve TAGEM olarak bunun öncüsüyüz. iki bin on dokuz yılında altmış yedi tane yerli ve milli çeşidi geliştirerek Türk çiftçisinin hizmetine sunduk. Bu sayıyı her geçen gün artıracağız. Hedef olarak koyduğumuzda her yıl en az elli tane yeni çeşidi Türk çiftçisinin hizmetine sunacağız. Bunlar içerisinde buğday, arpası, çavdarı, tıbbi aromatik bitkileri, fasulyesi, nohutu, aklınıza ne gelirse hepsini yerli ve milli çeşit listemize dahil ettik ve kendi ürünlerimizi artık kendimiz üretir hale geldik. Bunun yanında yükte hafif, pahada ağır ürünler üretmek gerekir diye bir sloganımız vardı. Bunu Kayseri'deki birçok arkadaşımız benim bu söylemimi bilir ve tanırlar. Bununla ilgili özellikle önümüzdeki günlerde inşallah bunları da açıklayacağız. Kimyasal ilaç yerine biyolojik ilaçlarla ilgili birçok çalışmaya imza atıyoruz. Kimyasal gübre yerine biyolojik kökenli gübreleri üretmek noktasında büyük adımlar attık. Bunları en kısa sürede ticarileştirip Türk çiftçisinin hizmetine sunacağız. Velhasılı kimyasal olan birçok e, ürünü ham maddeyi kullanmadan, doğayı kirletmeden, topraklarımıza sahip çıkarak üretecek ve çiftçimizin girdi maliyetlerini düşüreceğiz. Bununla ilgili gerçekten büyük bir özveriyle çalışan personellerimiz var. Hiç merak etmeyin, bunları çok kısa sürede inşallah sizlerin hizmetine sunacağız. Bunu niye söylüyorum? Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Çünkü elektrikli traktöre bir sene önce başladığımızda herkes bunun bir hayal olduğunu, bunun başarılamayacağını söylüyordu. Biraz sonra göreceksiniz traktörü. Bu traktörün ikinci prototipi inşallah yapılıyor, bitmek üzere. Bu konuda bize gerçekten çok büyük destek veren özel sektörde Önder Bey de burada. Önder Bey bir ayağa kalktı, sen de herkes bir görsün şöyle. Niye Önder Bey'i söyledim? Önder Bey dünya üzerindeki elektrik depolama ve elektrik nakletme noktasında dünyanın sayılı bilim adamlarından bir tanesidir. Kendisi Silikon Vadisi'nde de şirketi ve iş yeri var. Orada da çalışıyor. Böyle bir beyinle çalışarak TAGEM olarak bu traktörü Türk çiftçisinin hizmetine sunduk. İkinci prototipimiz inşallah bu traktörden biraz daha küçük, altmış beş beygir olacak. Üçüncü traktörümüz inşallah iki yüz elli beygirlik devasa bir traktör olacak. Ve hedefimiz bu iki yüz elli beygirlik büyük traktörü de yurt dışına satmak. Onların yapmış olduğu ISOBUS yöntemleri var. Biz de inşallah ISO Türk yazılımı ile bunu tüm dünyaya satacak altyapıya sahibiz. Bu bilgi ve beceriye de sahibiz. Tabii bunlar inşallah e, çiftçilerimiz soruyor ne zaman piyasaya çıkacak? E, daha önce Sayın Bakanımız sosyal medyada paylaşmıştı ama ben de tekrar edeyim. Allah izin verirse fabrikamız satın alındı, üretim bantları kuruluyor. Ağustos ayı içerisinde ilk traktörlerimizi üretim bandından indirmeyi hedefliyoruz.
Niye bu kadar önemsiyoruz? Biliyorsunuz hepimiz traktörü olan çiftçilerimiz sabahtan akşama kadar pullukla arazide çalıştıklarında bir traktör yaklaşık beş yüz altı yüz T L gibi bir mazot gideri var. Hedefimiz bunu inşallah yirmi ile otuz T L arasına düşürmek.
E, bakanlığımızın çalışmalarına güvenmek gerekiyor. TAGEM'e güvenmek gerekiyor. Biz Türk mühendislerine güvenmek gerekiyor. Bakın e, sizlerin de tükettiği bir mısır çeşidi var. Bardak mısır, buhar mısır. Nereden geliyor? Hep yurt dışından geliyor. Ve sağlık konusunda da risklerin olduğu konuşuluyor mu? Konuşuluyor. Tamamen yerlisini, yerli ve millisini üretmemiz lazımdı, geliştirmemiz lazımdı. Bardak mısır, buhar mısır dediğimiz mısırlardan, taze kaynatmalık mısırlardan şu an yurt dışına bağımlı değiliz bu konuda. Şunu söylüyoruz biz üreticilerimize, bizlere ulaşın, tarım il ilçe müdürlüklerine ulaşın. Benim toprağım şu özelliklerde, ben hangi ürünü kullanmalıyım? Tabii ki onlar bilmeyeceklerdir belki de. Bilmeleri ayıp değil. Onlar da bize ulaşacaklardır. Doğru bilgiyi yine de bakanlığımızın içinden çıkartarak çiftçilerimize ulaştıracağız.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz tohum en hassas ve en fazla bilenin de bilmeyenin de fikir sahibi olduğu, bilgi sahibi olduğu bir konu. Herkes her şeyi konuşuyor tohumla ilgili ama e, eksik bilgilerimiz çok fazla.
Maalesef, maalesef. Maalesef.
En azından bir kez daha bizimle beraber izleyicilerimize aydınlatır mısınız? Yani nerede eksik bilgiler var? E, neyi yanlış biliyoruz biz? Tohum denildiği zaman neden böyle karman çorman bir sürü bilgi kirliliğine sahibiz?
Evet, aslında burada çok fazla konunun derinliğine girmek istemiyorum ama iki konuya dikkat çekmek istiyorum. Birincisi işte hibrit tohum, G D O'lu tohum. İkisi aynı şey değil. Hibrit tohum farklı tohum, G D O'lu tohum farklı tohum. Yerli tohum hibrit de olabilir, standart da olabilir. Bakın, atalık tohumlar vardır, standart tohumlar vardır, hibrit tohumlar vardır, G D O'lu tohumlar vardır. G D O'lu tohumlar ülkemizde satılması yasak. Ülkemize girmesi de yasak. Yerli hibritler, hibritlere güvenelim. Hiçbir sıkıntısı yok. E, piyasadaki algı şöyle: hibrit tohum işte sağlıksız tohum. Hibrit tohum kısır tohum. Hayır, kısır tohum değildir. Her hibrite ektiğinizde tohum çıkar ondan. Ama
Mesela tek seferlik tohumlar var.
tek seferlik kısır tohumlar tek tük sebzelerde vardır. Ama her türlü tohum çıkar da ticari olmaz. Ticari olması için yeni saf tohum ekmek zorundayız. Bir de şöyle bir algı vardır. Yerli atalık tohumlar, yerli tohumları ekmek yasaktır. Satmak yasaktır. Bu bilgiler kesinlikle gerçeği yansıtmıyor. Ee, aslında bir yasak var. Nedir yasak? Sizler gazetecisiniz, sizler basıncısınız, yayımcısınız. Sizler tohum satamazsınız. Sizlere yasak var. Ama bizlere yasak yok. Bizler tohumcuyuz. Bakın bunların hepsi yerli. Satılıyor. Tarım krediler mısır satıyor, yerli mısırlar satıyor, ziraat odaları yerli mısırlar satıyor, pancar kooperatifleri yerli mısır tohumlarını satıyor. Yerli özel sektör firmalarımız var. Hepsi yerli tohumlarımızı satıyor. Yasak var mı? Yok. Kime yasak var? Köydeki muhtara yasak var. Çünkü o muhtar.
İşin ehli olmayana yasak var. Evet, doğru mudur? Çok doğrudur. Herkes işini yapsın. Bir eczacı mısır tohumu satmasın. O ilacını satsın. Örneğin köydeki muhtar ahırında, deposunda koyduğu mısırı çiftçilere satmasın. Tohumcu satsın. Tohum belgesi yoksa, e, tohum satmaya yetkili değilse, Ankara'dan yetkilendirilmemişse, bakanlık onları inceleyip de onay vermediyse satmasınlar. Her tohum bayisi de aslında yetkilendirilmiş olmuyor. Onların işte soğuk hava depoları olması gerekiyor. Ee, hani bakanlığımızın şart koyduğu bazı şartnameler var, teknik şartnameler var. Bu şartnamelere uymaları gerekiyor. Sadece şunu tavsiye edebilirim, okusunlar. Yani bu konuda yorum yapanlar, meslek sahibi olmayanlar okusunlar. Neyi okusunlar? Yasaları okusunlar. Yasalardan bir cümle iki cümleyi okumasınlar. Tamamını okusunlar. Bir cümle iki cümleyi aldığımızda anlam değişebilir. Her konuda anlam değişebilir ama tümünü okuduğunuzda kimlerin yasa, satmasının yasak olduğu çok rahatlıkla belli edilmiş. Bu konuda bizim bakanlığımıza güvensinler. Gerçekten son yıllarda atılan adımlarda örneğin bakın bir safsata daha var. Bir şehir efsanesi daha var. Nedir? İsrail tohumu diye soranlar oldu. İsrail mısır tohumu yok ülkemizde. İsrail tohumları ülkemizde evet eskiden çok vardı. on beş sene önce, yirmi sene önce ülkemize yüzde doksanlara varan İsrail sebze tohumları satılırdı. Ama şimdi ülkemizde yüzde elli beş altmış oranında sebze tohumları ülkemizin yerli ve milli tohumları. Bunu kimse bilmiyor. Ha, bunlar söyleniyor. Tarım Bakanımız tarafından söyleniyor. İşte araştırma, Tarımsal Araştırmalar Politikalar Genel Müdürümüz tarafından da söyleniyor. Sayın Özkan Kayacan gittiği her yerde anlatıyor ama biz televizyonda onları izlerken hemen üçüncü beşinci saniye televizyon kanalını değiştiriyoruz. Dinlemiyoruz. Doğru bilgiyi almıyoruz. Doğru bilgiler anlatılıyor aslında ama geçmiyor karşı tarafa. Bir de inanamıyoruz. Niye inanamıyoruz? Biz e, şehir efsanesi daha var. E, biz yurt dışından saman ithal ediyoruz. Evet ediyoruz. Ama oranımız kaç biliyor musunuz? Yüzde değil, binde sıfır nokta bilmem kaç.
Evet, bugün Sayın Bakan da açıklamasını yaptı. Saman ithalatı ile ilgili. İşte yanlış bilgilerimiz olduğu için siz doğru bilgileri doğru yerlerden, doğru adreslerden alabilirsiniz.
Evet, yani çok bilgilerimiz yanlış.
Yanlış.
Hatta ülkemizde gen bankası, tohum gen bankalarının lava elde edildiğini, edildiğini söyleyen üst düzey bürokratlar bile var. Ya araştırsalar Ankara'da belki de her gün önünden geçtikleri yerde dünyanın en büyük üçüncü tohum gen bankası var. Bir tane yok. İzmir'de var. İçtaş'ta açıldı, Biga'da açıldı. Bazı üniversitelerde bile tohum gen bankaları var. Yani bunları e, Google'a yazsanız çıkar. Çok basit şeyler aslında.
Siz de bilirsiniz, halk arasında bir şehir efsaneleri vardır. Ee, özellikle de çiftçilerimizde veya bilen bilmeyen herkeste işte bakanlıklar çalışmıyor. Özellikle TAGEM'i bile daha yeni yeni farkındalığına varanlar var. Ee, hep böyle bir algı oluşmuştu. İşte sahada çalışmıyorlar, hiçbir inovasyonları yok, teknoloji takipleri yok, tohum üretilmiyor falan. Hep bunlar konuşuldu. Aslında çok yanlış bilgilerimiz vardı Sayın Müdürüm. Sizinle beraber bunları en azından açığa kavuşturmuş olduk.
Bunu bunu çok rahat görecekler. Aslında TAGEM'i e, sosyal medya hesaplarından takip ettiklerinde görecekler ki biz sadece TAGEM olarak bir sayfa açmadık. TAGEM Çiftçi adında bir sayfamız var. TAGEM Genç, TAGEM Tüketici, TAGEM Çocuk.
Gençler ve
Yani e, bunlarla ilgili şu anda yeni bir vizyon çalışması yaptık. E, tabiri caizse hiç dışarıdan bir destek almadan kendi içimizde yaptığımız bir çalışma. Tüm Türkiye'den müthiş olumlu tepkiler alıyoruz bu süreçte. E, tabii bazı şeyler zaman alabiliyor ama kamuda böyle bir şey var. Yani siz üretirsiniz ama çok reklam yapmazsınız, kendinizi anlatmazsınız. Şu anda biz TAGEM olarak kendimizi anlatmaya başladık. İşte bugün fuara traktörü getirmemiz de bundan e, kaynaklı. E, bundan sonra her fuarda TAGEM olacak. Görüyorsunuz standlarımız burada. yedi tane enstitümüz var. Hepsi burada arkadaşlarımızın. Yani buğdaydan patatese kadar aklınıza gelen her türlü ürünü burada çiftçimizin hizmetine sunuyoruz. Tüm fuarlara katılıyoruz. Yani şu anda bu fuarla eşgüdümlü Urfa'da da fuar var. Adıyaman'da da fuar var. Ve orada da arkadaşlarımız var. Yani biz Türkiye'nin her tarafındaki çiftçilere ulaşmak için mücadeleyi veriyoruz. İnşallah çiftçilerimiz de bizi takip ederlerse, TAGEM'i takip ederlerse, yani biraz klasik bir şey olacak ama bizi izlemeye devam etsinler.
devam eder. Evet, evet.
Yani İnşallah e, güzel çalışmaları, başarılı çalışmaları hep birlikte göreceğiz.
En azından araştırmayı öğrenmeleri lazım. Yani evet sizi takip etsinler ama bununla beraber de araştırmayı da öğrenmeleri lazım.
Evet.
Yerinde sormaları lazım aslında, değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani bu konuda biz enstitülerimizin kapısını açtık. Enstitülerimizi de sahaya çıkarttık. Yani e, enstitülerimiz bilgi birikimlerini sadece kendi işlerinde bırakmıyorlar. Şu anda o bölgedeki bağlı bulundukları illerdeki il müdürlükleriyle, ziraat odalarıyla, damızlık birlikleriyle, sivil toplum örgütlerinin hepsiyle temas halindeler. Ee, ve bunları birebir de ben takip ediyorum çünkü ben sahadan gelen bir insanım. Ee, yani ben Ankara'da oturan bir insan değilim. Ee, sahadaki her argümana dokunuyorum. Ee, yani e, sahadaki her çiftçimiz, her üreticimizle temas halindeyiz.